Hyundai Tucson makyajlandı ve dizel motor seçeneğine kavuştu. Peugeot 3008, Volkswagen Tiguan, Skoda Karoq, Nissan Qashqai ve nicelerinin rakibi Koreli SUV'yi birlikte inceliyoruz. Makyaj öncesine göre farklar sınırlı. Hyundai'nin yeni ön ızgarası, sis farı bölümü, depo kapağı ve yeni stoplara kavuşan genel olarak i30'u andıran arka tasarım haricinde herhangi bir değişim yok. Sürüş görüntülerinde göreceğiniz ben makyaj öncesi Tucson desek, girişte gördüğünüz halim makyajlı Tucson olarak görülebilir. Biraz daha toparlanmış ve düzenlenmiş. Tucson'un 513 litrelik bagajı segment standartlarında diyebiliriz ama Skoda Karoq, Seat Ateca gibi modeller daha kısa olmalarına rağmen benzer hacim sunuyor. Keza 3008'de öyle. Şöyle bir pandizotumuz var. Ben böyle şeylerde başarılı değilim ama rahat baya. Bu şekilde açıyorsunuz. Böyle kapatabiliyorsunuz. Geniş, dikdörtgen ve eşiksiz bir yükleme hacminiz var. Bu da güzel ama gördüğünüzden çok fazlası yok. Mesela bu kapağı kaldırdığınızda altında bir şey bekliyorsunuz ama yedek lastik var ve çok da kullanışlı sayılmaz. Kapatmadan iki tane de sağda göz var. Kapaklarını kaldırıp oraya küçük eşyalar koyabiliyorsunuz. İçeride 6 tane kanca karşılığı var. Bir tane de şurada poşetlerinizi asabileceğiniz ufak bir kanca var. 12 volt soketimiz var. Bununla elektrik süpürgesi, el süpürgesi daha doğrusu alıp bagajınızı temizleyebilirsiniz. Bunun dışında Tucson'un bagajında çok da diyecek bir şey yok. Kapak elektrikli. Bu da güzel bir şey. Tabii bagaj hacmini arttırmak istiyorsanız koltukların sağ ve solunda olan kolları çekiyorsunuz. O şekilde yatırıyorsunuz. Bu da güzel. O zaman ne oluyor? 1503 litre. Tucson'un iç eşya gözleri oldukça standart. Ön bölümde kapı panelleri form itibariyle pek kullanışlı değil. Ancak 1,5 litre şişeleri taşıyabiliyor. Vites konsolunda iki bardaklık ve kablosuz şarj sunan bir bölme var. Kol dayama altı göz, güneş gözlüğü kabı ve torpido buradaki son alanlar. Direksiyonun yanındaki yerle hiç uğraşmayın, sigorta kutusu. Arkada koltuk arkası cepler, kol dayama ve kapı panelleri haricinde herhangi bir göz bulunmuyor. Tucson omuz mesafesi itibariyle segmentinin en cömertlerinden. Koltuk ve direksiyon ayarları iyi bir oturma pozisyonu sağlıyor. 2670 mm'lik aks mesafesi 1.71'lik boyumla benim sürüş pozisyonumda gani gani diz alanı sundu. Koltuk altında kalan ayak mesafesi de oldukça tatminkar. Arka koltuklar alçak. Bu sayede baş mesafesi bayağı iyi ancak kapı panelinin bir bölümü göz hizanıza denk geldiği için burası biraz klostrofobik diyebiliriz.
Şaft tünelini aşırı yüksek diyemem. Sağlam omuz mesafesi sayesinde buraya benden 3 tane sığıyor. Ancak orta boy ve üzerine burayı pek tavsiye etmiyorum. Isofix noktaları kapaklı ve kolay bulunabiliyor. Kapılar da geniş açılıyor. Yani Tucson çocuğunuz için de uygun. Tucson'un göze hoş gelen bir kabini var. Deri koltuklarımız oldukça rahat. Kullanılan malzemeler ve renk çeşitliliği güzel artılar. Tavanın neredeyse tamamı cam. Bu sayede ferahlık artı puan kazanıyor. Ama malzeme kalitesi şu çizgiden sonra biraz rakiplerinin gerisine düşüyor. 10 üzerinden 7 diyebilirim. Bir de sürüş güvenliği için her zaman emniyet kemerinizi takmayı ve iyice ayarlamayı unutmayın. Tucson Elite Plus'ta uzun far asistanı, kör nokta uyarı sistemi, akıllı hız sabitleyici, önde, arkada, sol ve sağ yan aynada yer alan 4 kameradan oluşan 360 derece görüş, deri koltuklar, LED farlar, 19 inç çaplı jantlar, yokuş iniş desteği, şerit takip asistanı, ısıtmalı ön ve arka koltuklar, direksiyon ısıtma ve daha bir sürü donanım standart. 8 inç boyutlu ekrana yerleştirilen bilgi eğlence sisteminde navigasyon, Apple CarPlay ve Bluetooth özelliği mevcut. Dokunmatik olarak köşelerdeki düğmelerden ve direksiyonun solundan kontrol edilen sistemin kullanımı oldukça kolay. Ancak ben navigasyonu pek anlayamadım. Zaten Apple CarPlay üzerinden harita uygulamasını kullanın bence gayet yeterli. Sayabildiğim kadarıyla 7 hoparlörlü ses sisteminin ses kalitesi gerçekten başarılı. 45 kademenin tamamında berrak bir ses alabildiğiniz sistem, telefonunuza gelen herhangi bir bildirimde veya geri vites konumuna geldiğinizde dinlediğiniz müziği arka hoparlörlere iletiyor. Bu normalde iyi bir şey ancak ben ilk başta Lanoli deyip şaşırdım. Tucson genel olarak şehir içi kullanımına uygun bir SUV diyebilirim. Dizel otomatik kombinasyonuyla da arazide gayet kabiliyetli ama daha çok şehir içinde kullanacağınızı düşünüyorum. Zaten Hyundai de buna yönelik çalışmış. Güzel güvenlik opsiyonlarımız var. Aracın süspansiyonları oldukça yumuşak ayarlı. Yalıtım fena sayılmaz. Birçok alanda gayet iyi. Rüzgar sesi 120 km/s hıza kadar çok rahatsız etmiyor. Yol sesi iyi yalıtılmış. Motor sesi 2000 devirden sonra rahatsız edici olmaya ufaktan başlıyor ve bir de kalkışlarda düşük devirde olduğunuzda da biraz fazla hırıltı ve titreme alıyorsunuz. Bunun dışında Tucson'un konfor unsurları gayet güzel. Süspansiyon, evet, koltuğunuzda çok rahatsınız. Dışarıda olup biteni çok fazla hissetmiyorsunuz normal kullanımlarda. Ama arka süspansiyonun çalışma sesini biraz sert çukurlardan geçtiğinizde duyabiliyorsunuz ve ufak bir kapamayla da karşılaştım ben arka tarafta. Ön gayet güzel. Şimdi boyutlardan bahsedelim biraz. Çok büyük bir SUV değil, çok küçük de değil. Zaten kompakt, orta boyutlu kompakt sınıfın iyi oturan ölçülerine sahip Tucson. Onunla şehir içinde gezinmeniz çok zor değil. Park yapmanız da çok zor değil. Bunda bir tane güvenlik opsiyonumuzun etkisi var. O da nedir?
360 derece kamera. Şu tuşa bastığınızda konsolun ortasında ekrana yansıyor kendisi. Sağ ön teker, sol ön teker, ön ve arkanın kameraları var ve alttan seçebiliyorsunuz. Hareket halinde de kullanılabiliyor bu. Bu da dar sokaktaki manevralarınızda işinize yarıyor. 15 km/saat hıza kadar ama bunu belirtelim. 15 km/saat hızda olan bir başka şey ise kapılar otomatik kilitleniyor ki bunu uzak doğulu araçlarda pek görmüyoruz. Teşekkürler Hyundai diyorum. 360 derece kamera demişken biraz daha görüşten bahsedeyim. Genel olarak güzel. Arka cam küçük ama dikiz aynasında arka tarafa hakimiyet kurabileceğiniz bir açınız var. Dikiz aynanızda bir de pusula var. Gittiğiniz yön İngilizce de olsa sağ üst köşede gösteriliyor. Hani ben hiç anlamam yönlerden. Siz biliyorsanız işinize yarayacak bir donanım. Görüşte bir sıkıntım var. O da A sütunu çok fazla kalın geldi bana. Ama dediğim gibi 360 derece kamerayla zaten düşük hızlarda yapacağınız manevralarda kafanız rahat. Yüksek hızla giderken o A sütununun kör noktası çok fazla canınızı yakmayacaktır. Şimdi günlük ve normal sürüşlerde iyi karakter sergileyen bir Tucson var. Peki bu performans aradığınızda size nasıl bir geri dönüş sağlıyor? Yani açık söyleyeyim, Tucson'un çizgisini tutma isteği gayet güzel ve gövde kontrolünü de ben beğendim. Daha önce test ettiğim diğer SUV'ler kadar çok fazla belirgin bir yatma hareketiyle karşılaşmadım. Hani şu harekette gövde oldukça sakin gösteriyor kendini. Bu da güzel bir artı. Ama yolda ufak bozukluklar olduğunda İngilizlerin fidget dediği bir hareket var. Araç böyle çalkalanıyor. Koltukta da hissediyorsunuz onu. Ne oluyorum diyorsunuz biraz. O garip geldi bana. Performans aradığınızda çok heyecan verici bir sürüş var mı? Bence yok. Ama standartlarda bir SUV için fena sayılmayacak. Hatta iyi diyebileceğim bir sürüş karakteri var. Direksiyon oldukça yumuşak düşük hızlarda. Hızınız arttıkça sertliği artıyor ve yaptığınız girdiden ne alacağınızı görebiliyorsunuz. Tutarlılığı güzel Tucson'un bu konuda. Gaz pedalı yere sabit. Bu sayede güzel şekilde ayarlama yapabiliyorsunuz. Ama Tucson'un ağırlığı maalesef burada biraz canımı sıktı. Çünkü hafif açılarda hareket verdiğimde biraz iyi ilerlemesini istiyorum ama ağırlık maalesef 136 beygirlik güce biraz fazla geliyor. O yüzden çok istekli ivmelenmiyor. Tucson'un fren pedalı bana garip geldi. Biraz alışma süreci istedi açıkçası. Hani iyi ısıran bir fren performansı var. Ayağınızı değdirdiğiniz anda iyi bir şekilde negatif ivmeyi hissedebiliyorsunuz. Ama dozlaması kolay. Alıştığınız zaman ilk başta o ani frenlemelere yapmayı bırakabildiğiniz zaman, ki biraz zaman geçirmeniz gerekiyor burada, o zaman Tucson'un fren performansı gayet güzel. Gövde büyük, ağır ama iyi şekilde bu doğrultusu bozulmadan yavaşlatılabiliyor. Bu da iyi bir artı. Şimdi güvenlik donanımlarına gelelim Tucson'un. Benim en sevdiğim nokta. Şerit ortalama asistanı demem lazım buna sanırım. Çünkü kendi başına viraj da almayı başarıyor Tucson. Çok büyük açılarda olmadığı sürece hızınız da tabii burada etkili. Ama şeridin ortasında tutmaya çalışıyor kendini. Çok fazla şeridin iki ucu arasında gezinerek sağlamıyor bunu. Bu güzel ama Performanslı sürüş yapıyorsanız ve bazen inisiyatif alıp ani hareketler yaptığınızda o arkadaşı kapatın çünkü size direniyor ve çizginizi de bozuyor biraz performanslı sürüşlerde. Adaptif hız sabitleyicimiz var. Gayet güzel. Kendi başına fren yapıyor. Zaten adaptifin anlamı bu önünüzdeki araca göre. Trafikte de işinizi rahatlatan bir şey. Direksiyon asistanı ve onu açtığınızda kafanız rahat. Bir de kör nokta uyarı sistemimiz var. Bu da dediğim gibi dar alanlardan çıkarken ya da trafikte akış halindeyken sağınızı solunuzu tam göremediğiniz yerde size uyarı vererek sürüşünüzü kolaylaştırıyor. 320 kilometrelik karma sürüş rotamızda 6.1 yakaladık Tucson'la. 45 kilometre boyunca gerçekleştirdiğim trafik simülasyonunda da çok yoğun olmayan bir koşulda 6.6 yakmayı başardım. Gaz pedalı yere sabit ama ufak dokunuşlarınızda ivmelenme biraz geç geliyor. Bunu istediğinizde de gaza yüklenmeniz gerekiyor. Bu da ne yapıyor? Yakıt tüketimini arttırıyor. Hyundai Tucson 1.6 CRDi dizel motoru, HTRAC 4x4 sistemi ve Elite Plus donanımıyla 259.600 liraya geliyor ki bu rakam Peugeot 3008'in altında. Ama Skoda Karoq, Seat Ateca gibi makineler de Tucson'dan ucuz olmayı başarıyor. Bence Tucson'un fiyatlandırması iyi ama bütün sektördeki rakamlar çok kötü. Kapı çamur paçalıkları bence yeterince aşağı uzanmıyor. Bu yüzden inip binerken biraz dikkat edin. Tucson biraz ağır. Bu yüzden hem biraz fazla yakıyor hem de bazen hantal kalabiliyor. Şanzıman normalde motorla uyumlu çalışıyor ama normal moddayken ani gaz tepkilerine biraz cevap vermekte gecikiyor ve kesintiler yaşatabiliyor. Koltukların yan desteği biraz hevesli sürüşlerinizde gördüğünüz gibi sizi yalnız bırakıyor. Geniş iç hacim, bolca donanım ve güzel görünüm arıyorsanız bir C SUV'de Tucson'a bakmadan geçmeyin. Gövde kontrolü de birçok rakibine göre daha iyi. Yani çocukları bıraktıktan sonra viraj kasacaksanız diye söylüyorum. İyi sürüşler. 259.600 liralık.
Çok özür dilerim ya.
Ses mi kesildi?
Mikrofonu bu tarafa alsana. Diğer tarafta ya.
Ha, sana döneyim, ters oluyor, okey.
Ses gitti.
Abi niye böyle yapıyor ki bu, anlamadım ya. Zaten Türkiye'deki en büyük problem videoların sesleri abi. Sesi çözsek dünya bizi kıskanacak. Şimdi nasıl?
Şu an geliyor.
Geliyor mu? Hyundai Tucson.
Kesildi.
Tucson'u duymak istemiyor bu mikrofon. Hyundai Tucson 1.6 CRDi dizel motoru.
Hocam kamera arkasını ben yapıyorum, sen sövme. Şimdi nasıl? Allah belanı versin Saramonic. Bütün kamera arkasını fiyatı ne kadar da verdik. Ulan yeni gelin gibi mikrofonsun ya. Namımızı duyan buraya geliyor. Bir de dur gel selam ver bize, tam olsun. Yalan söylemiyorsun değil mi? Bozulmayayım diye. Ses kesilmiş, ben kendi kendime konuşuyorum böyle falan. <laughs> Video şey <laughs> alt yazılı geçecek komple.